Öncelikle tüm 28. dönem milletvekili aday milletvekili seçimini ülkemize 2023 seçimleri ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz de Afyonkarahisar'da 44 aday adayımızın bulunduğu temayül yoklamamızı gerçekleştiriyoruz. AK Parti her zaman demokrasiden yana ve tarafsız bir şekilde aday belirleme sürecini gerçekleştirmiştir. Bugün de online olarak ikincisini düzenliyoruz. İlki yerel seçimlerde yapılmıştı, 2019 yerel seçimlerde. Bugün biraz daha kapsamlı bir şekilde aday adaylarımızın fotoğraflarını da görecek şekilde az önce ekranda da gördünüz. Aday adaylarımızın fotoğraflarını da görebiliyorlar, isimlerini de görebiliyorlar, büyütebiliyorlar. Ve o şekilde 6 tane aday adayımızı seçebiliyorlar ve genel merkez aynı anda online olarak bunu görebiliyor. Ben seçimlerimizin Afyonkarahisar hayırlı olması temenni ediyorum. Bugün gördüğünüz gibi çok gerçekten güzel bir katılım var teşkilatlarımızdan, ilçelerimizden, beldelerimizden gelen arkadaşlar. 2300 civarında teşkilat mensubumuz oy kullanacaklar. İşte katılımın ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar belirleyici olur. Ben tekrar tüm bunu teşkilat mensuplarımıza ve Afyonkarahisar'ımız hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkanım, koordinatör milletvekilleri kimler var Afyonkarahisar'da?
Şöyle Aksaray Milletvekilimiz İlknur Hanım var ve Amasya Milletvekilimiz Hasan Bey var. Yine Kadın Kolları MKYK üyemizden bir başkanımız var. Bu genelde bölgelere farklı milletvekilleri gönderiyorlar. Bizim milletvekillerimiz de Doğu bölgelerinde şu anda Şırnak'ta olduğunu biliyorum ve Bitlis illerindeler. Bu bizim için daha demokratik oluyor ve onlar da kendileri denetliyorlar. Kendi izinleri dahilinde sıkıntılı bir durum olursa onlar müdahale ediyorlar ve genel merkez iletişime geçiyorlar.
Başkanım, geçmiş yıllara göre baktığımız zaman da aday adaylığı başvuru sayılarının yüksek olduğunu görüyoruz. 44 başvuru var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Biz her zaman çok şükür son 2020 seçimlerinde de gerçekten AK Parti bize teveccüh her geçen gün artıyor. Ve bu dönemde bizim dönemimizde de özellikle gençlerin aday adayı olması, sayı olarak fazla olması ve bayan aday adaylarımız olması bizi ziyadesiyle memnun etti. Yine yetişkin aday adaylarımızdan da var ama Allah'a şükür Türkiye ortalaması göre Afyonkarahisar'da bu teveccüh biraz daha fazla. Bu da teşkilatların dinamikliği ve AK Parti olan teveccühü gösteriyor Afyonkarahisar'da.
Teşekkür ederim.
Oktay Bey. Kolay gelsin.
Çıkmıyor değil mi?
Yok yok, çıksın.